Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 30 Mayıs 2022 Pazartesi günü. Bitcoin günlükleri serime artık sadece pazartesi günleri, yani hafta açılışındaki günlere bakarak videolar çekmeyi planlıyorum. Bugün yine Bitcoin hakkında düşündüklerimi ve neler yapmayı planladıklarımı sizlere aktarıyor olacağım. İki haftadır Bitcoin 31.000 ve 28.000 dolar seviyesi arasında gidip gelen bir Bitcoin vardı. Yani orada bir sıkışma alanı göstermişti. En sonunda 28.377 desteğinde kalarak onun daha da aşağısına inmemiş bir Bitcoin görüyorduk. Ve şu an bugün, yani hafta başı olarak Bitcoin'in bir yükselişinden söz edebiliriz. Yaklaşık olarak %3, %4'lük bir yükseliş söz konusu. Yine bizim o çizdiğimiz çizgilerin arasında, ki ben bu görüntüleri de siz görüyor olacaksınız. Bu videonun esnasında o görüntüleri de koyacağım. Son 10 günün en yükseği ve son 10 günün en düşüğü olarak kendime bir sistem belirledim ve bu sistemin ne kadar tutarlı, ne kadar geçerli ve ne kadar para kazandırabilir ya da kaybedebilir olduğuna kendim bakacağım. Bu bildiğiniz gibi bir günlüktür ve bu sadece benim düşüncelerimle alakalı bir video olduğunu da altını çizmeden geçmeyelim. Yani herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi son 10 günün en yükseğine baktığımız zaman 30.753 rakamını görüyoruz ve bugün an itibariyle, yani bugün gün itibariyle Bitcoin burayı test etti ve geçmeye çalıştı. Maalesef ki geçemedi. Yaklaşık olarak %0.1 biraz geçmiş gibi oldu ama maalesef oraya geçemedi ve kalıcı bir yükseliş gösteremedi, hareketlenmedi. Diğer hareketli ortalamaları baz alırsak eğer Bitcoin bu hareketli ortalamaları biraz test etmeye başladı açıkçası. Bir yükselme belirtisi göstermeye başladı ama hala da herhangi bir pozisyona girmedi. Pozisyona girmem için benim şu anda gördüğüm olarak benim kendi grafiğime baktığım zaman 31.137 seviyesinin üzerine çıkıp ve orada bir kapanış yapması benim için olumlu olacaktır ve bu benim tekrardan pozisyona girmek ve tekrardan uzun pozisyon açmam için sadece bunlar yetmez. Aynı zamanda hacime bakacağım. Buradaki ağırlıklı ortalamaları ve bahsettiğimiz son 10 günün en yükseğini kırmasını beklerken hacimin de çok yüksek olmasını bekleyeceğim açıkçası. Benim kendi düşüncem bu. Eğer benim istediğim şartlar yerine gelirse, son 10 günün en yükseği yukarıda kapanışla beraber geçilirse ve yüksek bir hacimle oraya geçersek ve ağırlıklı ortalamanın da üstüne geçersek ben Bitcoin'de uzun pozisyona geçmeyi düşünüyorum açıkçası. Beklentim şu yönde. O yüzden de şöyle yapacağım gibi öyle bir stratejim, öyle bir tekniğim yok. Eskiden bu şekilde yapıyordum ama artık yapmayacağım. Yani beklenti oluşturuyordum. Hem beklentimi, hem hacmi, hem haberleri, hem teknik analizi, hem de fiyata göre hareket etmeyi öğrendim.
Bundan sonra bu şekilde bir teknik uyguluyorum. Yaklaşık olarak 2 haftadır, 2-3 haftadır bir herhangi bir pozisyona girmiyorum. Bekliyorum, sabırlı bir şekilde bekliyorum. Karlı çıkarsam eğer aldığım en iyi derslerden biri de beklemek olduğunu öğreneceğim. Zaten şu son okuduğum borsa sihirbazları ve bilinmeyen borsa sihirbazları kitaplarına baktığım zaman, gerçi bilinmeyen borsa sihirbazları kitabının yaklaşık olarak artık son 50-100 sayfasına geldim. Biraz yavaş ilerliyorum farkındayım ama o kitabı da yaklaşık olarak 1-2 gün içinde bitirmeyi planlıyorum. Kitabın en arkasında 36-40 tane ders niteliğinde bir cümleler var. İşte pozisyona girdiğinizde her zaman beklentinizin karşılamayabilir. Ya da terse kaldığınızda neler yapmanız gerekiyor. Paçal yapmanın sonuçları ne olabilir? Bunun gibi birçok ders niteliğinde şeyler var. Onlardan öğrendiğim derslerden bir tanesi de şu oldu arkadaşlar. Biz istiyoruz ki her ay düzenli bir gelir elde edelim. Hatta her hafta, hatta her gün gelir elde edelim ki biz bu işi yaptığımızın farkına varalım. İşte biz bu işten çok paralar kazanalım istiyoruz. Ama maalesef ki sistem bu şekilde işlemiyor. Yani benim okuduğum o yüksek seviyede paralar kazanan insanlara baktığım zaman onlar da aynısını söylüyor. Yılda sadece birkaç kez fırsat ayağıma geliyor ve fırsatları hiçbir zaman kaçırmamaya çalışıyorum. Ve benim bu kaçırmadığım fırsatlar da benim tüm yılımın giderlerini karşılıyor diyorlar. Yani demek istediğim bunu her ay düzenli olarak para kazanmak yerine, her ay düzenli olarak para kazanmaya çalışıp da kendimizi heder etmek yerine sadece gerektiği an, fırsatlar ayağımıza geldiği an ya da çok çok önemli bir haber, çok önemli bir hacim, teknik analizde istediğimiz bir kıvama gelmesi ve onun gibi birçok birçok şartların bir araya geldiği zamanlar, işte zaten yılda çok fazla olmuyor bu zamanlar. O zamanlarda işte her şeyin bir arada mükemmel, kusursuz ve kazanabileceğimiz anda biz pozisyona girdiğimizde ve kazandığımızda belki de o bizim son 3-4 ayımızı kurtaracak. İşte ben de bundan bahsediyorum arkadaşlar. Yani bundan sonra benim metodum bu, biliyorsunuz adı üstünde bir günlük ve bu benim metodum artık bu şekilde olmaya başladı. Ben zoraki bir işlem yapmıyorum artık. Yani zoraki pozisyona gireyim. İşte zoraki işte şuradan bir şey çıkartayım, işte şurayı tahmin edeyim, şurada bir falcılık yapayım. Öyle bir şeye girmiyorum. Her şart yerine geldiği an, işte ağırlıklı ortalamalar yerine geliyorsa, işte düşüş trendi ya da yükseliş trendi kırılıyorsa, hacim işte ona bağlı olarak hareket ediyorsa, onun dışında o kendim kullandığım son 10 günün en yükseği ve en düşüğüyle alakalı. Tabi bunu deneyebilirim arkadaşlar. Bunu son 10 günün en yükseğini en düşüğünü baz alırım. Ya da son 15 günün en yükseğini en düşüğünü baz alırım. Ya da son 3 günün en yükseğini en düşüğünü baz alırım. Sonuç olarak benim yapmak istediğim şey benim burada kendimi eğitmek. Yani okuduğum kitaplar, işte onun dışında üniversite bölümüm zaten ekonometriydi. Onun dışında belki de yüksek lisans da yapmayı planlıyorum bu borsa finansla alakalı. O da olabilir. Yani demek istediğim burada ben bu işi seviyorum. Ben bu işi seviyorsam bir şekilde kendimi geliştirmem lazım. Bir şekilde bir şeyler denemem lazım ve en sonunda benim işime yarayacak bir stratejiyi ben geliştireceğime inanıyorum. Çalışmaya da devam ediyorum arkadaşlar. Sonuç olarak burada ben bir oyun planı geliştirmeye çalışıyorum ve oyun planım umarım benim istediğim şekilde devam eder ve burada kar ve zararlarımı yüzde olarak buraya Not edeceğim. Burada bu şekilde bir video oluşturuyorum. Konuya dönecek olursak Bitcoin yine şu anda 31.000 ve 28.000 dolar seviyesi arasında gidip geliyor. Yaklaşık olarak bunu 1-2 haftadır sürdürüyor. 31.000 seviyesini garanti olarak 31.000 seviyesini baz alıyorum. 31.000 seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleşirse ve burada hacim de buna destek olursa ben uzun pozisyona girmeyi düşünüyorum. Bugün hafta başı olarak Bitcoin ile alakalı teknik bölümünde söyleyeceğim şeyler bunlar. İlerleyen dönemde, hatta bu hafta biraz daha değiştireceğim tarzımı. Gelecek hafta pazartesi günkü videoda biraz daha işin içine temel analizi de katmaya başlayacağım. Çünkü ben fark ettim ki sadece teknik tarafında bu işlemleri gerçekleştiriyorum. Sadece teknik tarafına bakıyorum ama bu biraz da temel analiz tarafı da var. Yani bu haberlere de çok biraz aşina olmak gerektiğini düşünüyorum. Biraz da gelecek haftaki bölümde hem teknik analiz hem de temel analiz tarafına da araştırıp o şekilde bir video çekmeyi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek hafta Bitcoin günlükleri bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.